Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Başak Burçlarının tarot bakımını yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Özel bakımlarım da devam ediyor. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet, şimdi sevgili dostlarım, yedi tane kart çekeceğim. Onun yorumunu yapacağım. sekizinci kartta sizden e, bir niyet tutmanızı, bir dilek tutmanızı istiyorum. E, onu da yorumlayacağım. Daha sonrasında anahtar kartlarımızdan onları sadece okuyacağım ve küçük yorumlar yapacağım. Sizin niyetinize bağlı bir şey olacak o. Evet, şimdi şöyle bir bakalım. Hmm. Kendinizi insanlara karşı biraz kapatmış gibisiniz. Yani burada bir duygusal çöküntü mü yaşadınız? Ne oldu bilmiyorum. Yaşadığınız bir olaydan dolayı insanların yüzünü görmüşsünüz ve böyle arkanızı dönmüşsünüz. Kendi evim, kendi kalem, kendi yuvam, kendi işim, kendi gücüm, kendi ailem dediğiniz bir noktaya gelmişsiniz. Bazı şeyleri düzeltmek için fazlasıyla uğraşmışsınız ve bu uğraşların da emeğini alacaksınız ama yakın bir zamanda diyebilirim bunun için. Evet, şimdi şöyle. Evet, şimdi yine burada bir ev hayaliniz var. Eğer evinizin değişimi, evinizin içi ya da bir ev alma ile ilgili hayatınızda böyle bir toparlamaya girmek istiyorsunuz. Belki bekarsınız, evlilik gündeminiz olabilir. Belki bir ilişkiniz var, e, yani orada problem var, onu düzeltmeyle ilgili olabilir. Ya da evlisinizdir, bir evle ilgili gündeminiz var. Bu miras da olabilir, alacağınız bir şey de olabilir. Yani bir yerden gelecek olan bir parayla da ilgili olabilir. Bununla ilgili böyle güzel bir toparlama yaşayacaksınız. Yani muradınıza ereceksiniz diyebilirim. Evet, şimdi burada gördüğüm ahkam kesen insanlardan nefret ediyorsunuz. Hani her şeyi bilen, her şeyde bir fikri olan, anladınız mı? Onu dinleyen de birisi var. Yani biraz uzaklaşıyorsunuz siz bu olaylardan. Çünkü her konuyla ilgili böyle bilgisi olan insanlardan, yani işi siz biliyorsunuz, gösteriyorsunuz, öğretiyorsunuz. Ama her konu hakkında illa bir bilgisi var ama yaptığı işleri de doğru yapmadığı için böyle cinleri tepenize getiriyorlar. Ama biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Bu süreç böyle gitmeyecek. Alacağınız bir kağıt, bir evrakla da ilgili güzel haberleriniz var. Evet, şimdi dördüncü kartımız. İnanılmaz bir bereket içine gireceksiniz. Daha önce büyük kayıplarınız olmuş. Bakın.
Maddi olabilir, manevi olabilir ya da bir ilişkiden çıkmışsınızdır. Yani orada e, huzurunuzu kaybetmişsinizdir, paranızı kaybetmişsinizdir. Yani bu kayıp, bunları arkada bırakıyorsunuz. Artık hani böyle e, zorlu bir süreçte geçirmişsiniz ama daha sonrasında bereketli ve hür bir döneme geçiyorsunuz. Bu gerçekten sizin ruhunuza, kendinize iyi gelecek bir şey. Anladınız mı? Yani hayatınızda o dikenleri atıp güllerin gelme zamanı gibi. Yani iyiliklerin, güzelliklerin, paradır, iştir, aşktır, aile içindeki huzurdur, kıymetinizin bilinmesidir. Bunun gibi olaylar gündeminizde var. Hayırlısı olsun inşallah. Evet, şimdi beşinci kartımız. Bir dalgalanmadan çıkıp bir berekete ulaşıyorsunuz. Yani burada bir maddiyatla ilgili bir çöküntü olmuş olabilir. Aileyle, evle, bilemiyorum hayatınızın hangi evresindeyse o zorluklardan hani yere düşüp de bir avuç toprakla kalkarım diyenler var ya, sanki onun gibi böyle bir kısmetle kalkacaksınız. Yani tıkanmış nasibiniz, kısmetiniz, belki uzun süredir iş arıyorsunuz. Ya ben bir türlü bu işi olmuyor dediğiniz bir noktada bir iş değil iki iş, ya da ben bir ilişki yaşıyorum olmuyor, ya da işte evlendim ama umduğum gibi olmuyor dediğiniz noktada işte o dalgalanmaların bitip böyle kısmetinizin önüne kadar geleceği süreç. Yani buradaki sorunların bitme zamanı gelmiş gibi sevgili Başaklar, öyle söyleyeyim. Evet, şimdi pardon, şunu almam gerekiyor. Bir dakika durdurun. Evet, aldım. <laughs> Evet. Yüzümü göstermediğim için. <laughs> Evet, şimdi altıncı kartı çekiyoruz arkadaşlar. Oo, evlilikte mutluluk, aile, hane, yuva, kıymet bilme, kıymet bildirme. Bir sorun varsa evliliklerle ilgili vallahi ya da bekarlarla ilgili böyle düğün, dernek, bunun gibi güzel olaylar var. Ya da çok istediğin bir şeye kavuşmuşsundur. Evdir, arabadır, iştir, çocuktur, çok uzun süredir istiyorsundur. Bunlara kavuşmuşsundur. Bunların mutluluğu da gündeminizde. Bu şekilde gösteriyor. Hayırlısı olsun inşallah. Vallahi yüzünüzün güleceği döneme giriyorsunuz. Onu görüyorum, onu söylüyorum size. Evet, şimdi yedi, altı, üç, altı. Şöyle açayım, sonra beş tane abla dersiniz.
Evet, o para, iş, yolculuk, aşk, her şey avucunuzun içine geliyor. Yani demin de dediğim gibi kısmetleriniz öyle bir açılacak ki ama size gelecek olan bak güzel haberler var. Alacağınız bu güzel haberler sizi gerçekten mutlu edecek ama senin kalbinde, yüreğinde böyle dağ kadar büyük bir şey var ya. Bir acı da demek istemiyorum ama unutamadığın şeyler var gibi. Yani bilmiyorum, bu kayıp olabilir, birinin nankörlüğü olabilir, emeğinin karşılığını alamama olabilir ama onu yüreğinden temizlemen gerekiyor. O karayı yüreğinden temizlersen huzurlu olacaksın belki ya. Çünkü gelecek güzel haberler e, o kalbindeki acı gölgelemesin. Evet, gözyaşın olabilir, kızgınlığın olabilir, öfken olabilir ama arkana atmanın zamanı gelmiş. Yani ölüm bile varsa ölenle ölünmüyor. Öyle söyleyeyim. Yani benim için öldü dediğim biri vardır. Gidene güle güle. Öyle yap. Yani burada çünkü çok güzel haberler ve çok şanslı döneme geleceksin. Sağlıkla ilgili güzel haberler alacaksın. Yani artık yüzün gülsün, ikili ilişkilerle ilgili yalnızsan bak kalbin dolacak, haberler gelecek. Karşılaşacağın güzel sevgiler, güzel aşklar olacak. Yani artık o karalığı kalbinden sil derim. Evet, şimdi sekizinci kartını çekiyorum. Hadi niyetini tut bakayım. Oo. Şöyle söyleyeyim bak, senin <laughs> hayatından yalancılar, dost sandığın tilkiler, e, akraba sandığın düşmanlar çok fazla geçmiş. Ama sen yukarıda ay gibi parlıyorsun. Gözünü kapatıyorsun bunlara. Umrunda bile olmayacak. Anladın mı? Sen kendi kalelerini kurmuşsun. Senin ışığın altında boğulacaklar. Bırak ne halleri varsa görsünler. Evet, şimdi bakalım. Niyetini tut. Konuşan kartlarımızdan çekeceğim. Okuyacağım sadece. Evet. Evlilik. Bekar olanlar için evlilik. Evli olanlar için de sorun varsa düzelme. Çünkü burada diyor ki evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan ötedir. Farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Yani e, aslında birlikte ve bütün tam hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın diyor. Evet, şimdi ikinci kartımı çekiyorum. Hayatındaki eski kalıpları yıkıyorsun, yeni bir yola giriyorsun. İyiliğine hizmet etmeyen her şeyi hayatından çıkarıyorsun. Tekrardan yenilenerek, güçlenerek parlıyorsun. Yani hayatında yeniden bir ışık, sevgi, para, aşk bunlar olabilir. Yenilenme diyor. Eskiler yıkılıyor diyor. Evet, şimdi üçüncüyü çekiyorum.
İtibar ve yükseliş. Hayatta hiçbir şeyi hafife alma. Terfin olur, ataman olur. E, karşındaki insan seni seviyor mu, sevmiyor mu bunun farkında olabilirsin. Asla kibre kapa, kapılma diyor. Neyle meşgul olursan da en iyisini başarmaya niyet et diyor. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan seni yükseltir, ruhunu yükseltir, aşkını yükseltir. Yani burada değişim, itibar, yükseliş, evlilik. Yani buradaki konular senin için hayırdır, önün yolun açık diyor. Evet sevgili Başaklar, hoşçakalın sevgili arkadaşlarım. Küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. İyi günler.